Ey Abdülmuttaliboğulları! Ebu Talib'in dediklerine bakmayın. O, Muhammed'e olan sevgisinden doğruyu yanlıştan ayırt edemiyor. Bu apaçık bir kötülük ve saçmalıktır. Başkaları bu saçmalığa son vermeden siz son verin. Onu gerekirse hapsedin, gerekirse cezalandırın. Buna göz yumarsanız zillete düşer, hakarete uğrarsınız. Onu korumaya kalkarsanız da öldürülürsünüz.
Her zamanki gibi karakterini gösterdin Ebu Leheb. Muhammed'i incittin. O nezaketinden susuyor. Kardeşinin oğlunu yardımsız bırakmak sana yakışıyor mu? Tüm din bilginlerinin beklediği bir peygamber vardı. İşte o peygamber senin yeğenindir.
Ah, peygambermiş. Olsa olsa sihirli sözlerle sizi büyüleyen bir sihirbaz o. Hem kadınların sözleri erkeklere ancak ayak bağıdır. Başka bir şey değil. Araplar toplanıp bize savaş açtıklarında onlarla mücadele edebilecek kuvvetiniz mi var?
Korkak. Hep böyle menfaatçi oldun zaten. Ey kardeşimin oğlu, insanlara bunu anlatacağın zamanı bildir. Silahlanıp yanında olalım. Vallahi ömrüm oldukça seni yalnız bırakmam.